Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Alper Kasap, Ege Fermente Sucukları İşletme Müdürüyüm. Yerimiz 70 seneden beri aynı yerde, İzmir'in Tire ilçesinde. Ege Fermente Sucukları olarak sarımsaksız, glutensiz fermente sucuk yapıyoruz geleneksel. Atalarımın mesleği olan fermente sucuk imalatını ben ve oğlum temsil ediyor şu anda. Kendi baharat formülümüzle 70 senedir İzmir'in Tire ilçesinde imalat yapmaktayız. Ayrıca balkon usulü dana salam ve sosis imal ediyorum ve yöresel işaretli olan Tire şiş köftemizi glutensiz ve koruyucusuz olarak imal ediyoruz.
Peki ürünlerimiz hakkında bilgi alacak olursak tüketici nelere dikkat etsin?
Dana eti imalatında, her türlü dana eti imalatında veya hayvan işlenmiş gıdalarda özellikle tabii ki tüketicinin dikkat edecek oldukları şey vardır ama imalatçının daha çok dikkat edeceği şey vardır. Bu iş biraz vicdan işi. İşine sahip çıkan değerli markaların ürünlerini tercih etmelerini tavsiye ederim. Son kullanım tüketim tarihlerini ve prospektüsünü okumalarını, içindekiler kısmını okumalarını onların tavsiye ederim kendilerine. Şöyle bir şey diyeyim. Biz yıllardan beri öğrendiğimiz imalat, ahlaki imalat değerlerimizi yerine getirmek için çabalıyoruz, gayret sarf ediyoruz. Almış olduğumuz edebi imalat şekli de bu şekilde ve müşterilerimize değer ve kıymet veriyoruz. Tüm müşterilerin de reyonlarında almış oldukları ürünlerin özellikle içindekiler kısmına dikkat etmelerini tercih ederim.
Peki fuarımızla ilgili neler söylersiniz ve seneye katılacak mısınız?
Seneye mutlaka katılmak istiyorum tekrar. TÜRAP'ın bu 9. Gıda Ambalaj Fuarı'nı ilk defa katıldık biz. Bu katılışımızın arkasından Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri ve Dubai, ayrıca Kuveyt'ten görüşmeler yaptık. İlçemiz olan Tire'ye imalatımızı davet ettik. Fabrikamızı gezeceklerini belirttiler. Öyle bir anlaşma, ön anlaşma gibi değil de kendilerini davet ettik. Havalimanından kendilerini alacağımızı söyledik, beyan ettik. Bekliyoruz onları da. Görüşmelerimiz güzel geçti, keyifli geçti. O güzel şeyler olacağını tahmin ediyorum.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.